Benim dedelerim, bütün ailem, bütün kalabalık 400 hanelik bir ailem var. Hepsi cephelerde şehit oldu. Mustafa Kemal'in dedesi hangi cephede savaştı? Mustafa Kemal'in babası, Mustafa Kemal'in babası hangi cephede savaştı? İnönü'nün babası hangi cephede savaştı? Şimdi polemik yapmasınlar, bizi söyletmesinler, üzerimize varmasınlar. 70 seneden beri dayak yiyoruz, buramıza geldi. Bunlar zannediyorlar ki, bunlar zannediyorlar ki bu millet aptal. Ve bu millet CHP'nin kurtuluş dediği, CHP'nin ihanetine kurtuluş dediği o işi de biliyor. Neyi kaybettiğini biliyor. Adalardan kurtulduk, Batum'dan kurtulduk, Trakya'dan kurtulduk. Hepsinden kurtulduk, verdik kurtulduk. Verdik kurtulduk. Ama iş burada bitmedi. Diyor ki işgalciler, İstanbul diyor fethi hatırlatıyor. Osmanlı'yı hatırlatıyor. İstanbul'u başkent olmaktan çıkartacaksın yoksa diyor İstanbul'dan gitmem. İşgal devam ediyor. Bunun üzerine İstanbul'u başkent olmaktan çıkarttık. Ankara köyünü başkent yaptık. Bulgaristan Cumhuriyeti kadar koskoca Osmanlı'dan bir Bulgaristan Cumhuriyeti çıkarttık. İyi ama bunu kurtardık. Neyi kurtardın? Neyi kurtardın? Peki Irak'ı kim kurtardı o zaman? Suriye'yi kim kurtardı? Suud'u kim kurtardı? Irak'ı kim kurtardıysa Türkiye'yi de o kurtardı. İşgalci gelmiş haritayı açmış, çizmiş, çizmiş, çizmiş. Bu arada bir son konuşma yapıyor. Diyor ki Kürtlere özgürlük vereceğim diyor. Devlet kuracağım diyor. Araplara devlet kuracağım. Arnavutlara devlet kuracağım. Boşnaklara devlet kuracağım. Ne kadar ırk varsa hepsine devlet kuracağım diyor. Kürt Teali Cemiyeti toplantılar yapıyor. Hatta Sultan Vahdettin Sevr'i kabul etseydi Mustafa Kemal kurulacak olan Kürdistan'ın Cumhurbaşkanı olacaktı. Onu da söyleyeyim. Orada toplantılar yapıldı. Fakat Kürtler imanlı insanlar. Örfüne, adetine, medresesine, geleneğine bağlı insanlar. Bunları orada İngilizler Kürt devleti kurdurmaya çalışıyor bugünkü gibi. Ama o zaman Kürtler medreseye bağlı, önderlere bağlı, ilim adamlarına bağlı. Bunların hain dediği Şeyh Said, Said Nursi o toplantılara gidiyorlar. Siz hainsiniz diyorlar. İngilizlerle işbirliği yapmaya çalışanlara. Biz İngiliz'in kurduracağı Kürt devletini istemiyoruz diyorlar. Biz İngiliz'in getireceği krallığı da istemiyoruz. İstanbul işgal altındayken biz düşmanlarla işbirliği yapıp Müslüman Türk kardeşlerimizi Osmanlı'yı arkadan vuramayız diyorlar. Bunu reddediyorlar. Bunu reddediyorlar. Bunun üzerine İngilizler bakıyorlar ki Kürtlere bu işi yaptırmak mümkün değil. Kürtlere Mustafa Kemal'in de eliyle öyle ağır darbeler vuruyorlar ki Kürtlere tarihi ceza veriyor İngilizler. Beş parçaya bölüyor Kürtleri bu sefer bunlar. Bir parçasını İran'a, bir parçasını Türkiye'ye, bir parçasını Irak'a, bir parçasını Suriye'ye. Ne yazık ki bir parçasını da Ermenistan'a veriyorlar. Kürtlerin bir kısmı da Müslüman Kürtler Ermenistan'dadır. Ermeni zulmü altındadır. İşte kurtuluş böyle oluyor. Araplar da kabul etmiyor. Biz diyorlar Müslümanız. Biz kesinlikle Müslümanları kafirlerle, düşmanlarla işbirliği yaparak arkasından vurmayız diyorlar. Arapları da yanına alamayınca İngilizler onların içinden de bir hain buluyorlar. Bu hain Şerif Hüseyin'dir.
Şerif Hüseyin ve aşireti İngilizlerle işbirliği yapıyor. Bu işbirliğinin neticesinde hani bizimkiler ikide bir de Araplar bizi arkamızdan vurdu diyorlar ya. Bir hainler. Araplar sizi ne zaman vurdu? Bir aşiret, Şerif Hüseyin aşireti İngilizlerle işbirliği yaptı. 12 Eylül öncesinde solcu sağcı diye birbirini 5000 kişi öldürmedi mi? Türk Türk'ü vurmadı mı? Böyle şeyler oluyor demek ki. Bir kişi çıkmış ihanet etmişse 250 milyon Arap'ı hain saymak kimin haddinedir? Ve Şerif Hüseyin İngilizlerle işbirliği yapıyor. Bunun üzerine Osmanlı topraklarından 3 devleti de Şerif Hüseyin'e kurduruyorlar. Şerif Hüseyin'in kendisine Hicaz Devleti'nin sınırlarını çiziyorlar. Bir oğlunu Ürdün Kralı yapıyorlar. Bir oğlunu da Irak Kralı yapıyorlar. Üç devlet bir aileden doğuyor böylece. Ama bu hainler bütün bunları yaptıktan sonra değerli arkadaşlarım, bu yaptıkları işleri de meşru göstermeleri lazım, güzel göstermeleri lazım, iyi göstermeleri lazım. Bunun için de devrimleri yapıyorlar. Şimdi devletten kurtulduk, topraklardan kurtulduk. Irak nasıl kurulduysa Türkiye'de öyle kuruldu işte, öyle kurtuldu. Bu yetmiyormuş gibi işgalci düşmanın sembolü olan şapkayı silah zoruyla millete tatbik edip sarıktan da kurtulduk. Gördünüz mü kurtuluşu? Ve değerli arkadaşlarım, işgalci düşmanın yazısını silah zoruyla millete tatbik edip işgalci düşmanın Latin yazısını Türk yazısı diye, Türk yazısı mı bu? Latin yazısı, işgalci düşmanın yazısını silah zoruyla bu millete tatbik ediyorlar. İslam yazısından da kurtulduk. İşgalci düşmanının Katolik, Ortodoks karması Hristiyan kanununu, Haçlı kanununu, kafir kanununu medeni kanun diye tercüme edip buraya getiriyor. Silah zoruyla Müslüman millete tatbik ediyorlar. İslam hukukundan da kurtulduk. İşgalci düşmanın ibadet günü olan pazar gününü tatil yapıyorlar. Cuma'dan da kurtarıyorlar milleti. Ve işgalci düşmanın neyi varsa onu silah zoruyla götürüp Türk'ün neyi varsa, Kürt'ün neyi varsa, Müslümanın neyi varsa hepsini yok ediyorlar. Şimdi Kürtçe deyince gıcıklanıyor bizimkiler. Biraz büyük düşünün beyler. Şu fakir milletin paralarıyla 70 seneden beri işgalci İngiliz'in dili okullarda okunuyor mu? Şu fakir milletin paralarıyla işgalci Fransızların dili okunuyor mu okullarda? E peki bu işgalci kafirin dili sizin paralarınızla okunuyor da Arapça deyince niye irtica oluyor? Peki Kürtçe deyince niye irtica oluyor? Ne istiyorsunuz Kürtlerden? Ne istiyorsunuz Kürtlerden? Onlar bizim kardeşlerimizdir.